Epic Games'e defalarca teşekkür ediyorum. RPG oyunları arasındaki çok değerli bir oyun olan The Outer Worlds Spacer's Choice Edition'ı şu anda bedava hediye etti. Bu 24 saat içinde bu bedava. Eskiden haftada bir tane oyun falan veriyordu. Artık her gün veriyor. Yılbaşı yaklaştı herhalde. Oyuna New Game diyelim. Çok güzel bir RPG. Normal olarak başlıyorum. Her şeyi continue diyorum standartlarda. Bu oyunu yapan yani adamlar daha önceden Fallout'un hit takımında çalıştılar. Yani Fallout'u yapan adamlarla aynı adamlar. Bethesda'daki gibi sürekli bug'lı bir oyun yapısı yok. Next diyorum, geçiyorum. Şeyleri vereceğiz. Attributes'ları vereceğiz. Ben burada özellikle şu Charm'a iki tane vereceğim. İnsanları etkilemekte. Yani diyaloglar çok fazla bu oyunda ve diyaloglar birbirine çok bağlantılı. İnsanları etkilemekte Charm biraz faydalı. Intelligent'e vereceğim. Perfection'e vereceğim. Dexter'e, Strength'e vereceğim. 6 tane de attım. Temperament'e vermeyeceğim abi. Regeneration'larla ilgili. Gerçi burada da lie falan efekti var ya. Bak lie. Yani yalan söylemekle ilgili efekti arttırıyor. Sağda görüyorsunuz sneak arttırıyor. Medical Engineering ve Determination da arttırıyor. Charm'da da var lie efekti. Bak neye verdiklerini gösteriyorum. Mesela Intelligent'ta ne varmış? Long Guns varmış. Persuade varmış. Hack varmış falan. Dexter'dakileri de görüyorsunuz. İşte Strength'tekileri de görüyorsunuz. Çok böyle dallı budaklı bir yapı var. E diyorum, next diyorum. Burada skill'lerde neye vereyim? Diyaloğa bir tane vereceğim.
You could probably talk your way out of a lightning ticket.
Diyalog önemli bu oyunda. Gerçekten önemli. Bir de neye vereyim? Neye verelim? Medium verelim. Defense'a mı verelim yoksa şu Stealth'a mı verelim? Stealth'e verelim hadi.
You certainly know your way around a lockpick.
Next diyorum. E tuşuna basarak. Burada karakterin herhangi bir aptitude'u var mı diye soruyor. Ne olsun? Şurada bak sağda özellikleri var. Mesela bu neymiş abi? Block artı 1 veriyormuş, tamam mı? Ya bu ne veriyormuş? İşte drink effect duration'a artı 3 veriyormuş. Yani içtiğiniz şeylerin efektlerin durmasına artı 3 veriyormuş. Mesela food efektlerin duration'ına artı 3, %3 veren şey alalım. Şunu alalım mesela. Çok önemli değil bunlar.
I hear Rizzo's was hiring candy testers.
Ama oyun içindeki RPG'de güzel yerler edinebilecek. Şimdi bu kız güzelmiş ya. Bu kızı alalım biz. Direkt bu biz olalım. Ya da buradan mesela Face'ten direkt şey yapabiliyoruz. Mesela kafa yapısını falan değiştirebiliyoruz böyle. İşte buradan göz rengini değiştirebiliyoruz gibi. Burada bir sürü özellik var. Yani her şeyini değiştirebiliyoruz. Mesela saç şeklini buradan değiştirebiliyoruz. Gibi. Şöyle. Abi çok güzel de grafikleri de çok iyi ya. Şöyle yapsak, bir de hair color versek buna. Oo, her tonu da var yani. Şöyle bir ton mu alsak? Kaşlar maçlar burada. Features'te ne var? Make-up var. Değişik makyajlar. Oo, burnu falan kanatıyorum. O yeşil oldu. Neyse, çok karakter ekranında kalmayacağım. Randomize yapalım bakalım neler gelecek.
Abi tiplere bak ya. Lan teminki kız daha iyiydi ya. Başa alabiliyoruz mu? C desek, default desek aynen. Bir tek şeyini değiştireceğim abi. Saçını değiştireceğim. Hemen saçını güzel bir saç vereceğim buna. Seksi bir şey vermek istiyorum ya. Baktıkça böyle canım çeksin o kızı. Benim için şu saç tipi gerçekten beğendiğim bir saç tipi. Color olarak da biraz siyaha yakın renkler verebiliriz. Siyahlı kızıllı mı oldu o? Tamam olsun, çok da takılmayacağım. Next diyorum ve giriyorum. Çok karakter ekranında kalmayalım. İsim verelim buna. Letafet diyelim. Buna bir tane tatlıcı dükkanı açacağım ben abi. Letafet tatlıcılığa başlasın. Evet, hey diyorum, next diyorum. Şimdi gidiyoruz abi, felaket oluyor. Bir şeyler böyle ters gidiyor falan. Alarmlar malarmlar.
Looks to be your lucky day, my friend.
Biz uzaydayız galiba şu anda benim anladığım. Uzay mekiğin içindeyiz. Mi acaba? Yoksa yerde miyiz? Havalanıyoruz. Aynen biz havalanıyoruz. Alarm alarm ötüyor. Aa, genel üst gibi bir yerden havalandık. Gezegene gidiyoruz.
Not likely, bootlickers.
Bize ateş ediyorlar. Aa, vurdular bize. Biz de geminin içinde miyiz acaba? Hani biz kız seçtik abi. Bu adam nereden geldi? Işınlandı bir yere. The Outer Worlds. Dış dünyalar. Oyunun adı Dış Dünyalar. 5. dakikaya giriyoruz. Terra 2. Terra 2 diye bir gezegene geldik. Farklı farklı gezegenler geziliyor bu oyunda. Okudum biraz çünkü başlamadan önce oyuna biraz baktım. Ama bu ben değilim. Benim karakter dişi karakter aldım ben abi. Bu adam ne böyle? Saçı başı dağılmış. Ne yapayım ben bunu? Biz neredeyiz? End, hold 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 diyorum. Tamam mı? Bak ne diyor? Remember the hope. Umudu unutmayın. Oraya bir tane Stalinvari bir adam koymuş.
Can you hear me?
Elbisesi öyle.
Is this thing working?
Bunlar çalışıyor mu diye soruyor.
Ah, there you are. Now, where were we? Here's the...
Abi next'te bunlara geçiyorum. Tamam mı? Senaryoyu atlıyorum. Size senaryo izletmeyeceğim çünkü o kadar uzun bir video yapmayı düşünmüyorum. Oyunun içinden biraz gameplay'ler görelim. Çünkü bak zaten 5 dakikanızı yedim. Zaten 5 dakikanızı yedim. Bir an önce gameplay'e girin.
Good.
Tamam.
Hawthorne should be close by. What in hell's name?
Şu an gidiyoruz. V tuşuna basıp dışarı Ha, bu oyunu yapan adamlar.
Is that him? Oh, that idiot. I told him to plant the beacon and move away, not stand there holding it.
Buraya geldik. Spacebar'la zıpla diyor.
Oh well, no sense in letting his ship go to waste.
Ne oluyor lan? Oyunu yapan adamlar, Fallout yapan adamlar hatta yani Fallout 4'e göre falan çok güzel bir oyun.
Hawthorne won't mind you taking his ship. Better use aboard, huh? Not sure I trusted Yellow.
Kontrol tuşu, left kontrolle eğildim.
Might have gone after the bounty up ahead.
Ben de beraber aynı anda konuşuyor. Ses ses üstüne biniyor falan.
Shame about the whole squashing thing. Nasty way to go.
Şu an devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Orada bir şey aldık galiba biz ya. Shift'te hızlı gidiyorum galiba. Onu gördüm. Shift'te hızlı gidebildiğimi gördüm. Bunun programcıları gayet yetenekli programcılar ve oyun çok güzel olduğunu öğrendim. Bir şey oldu.
Easy now. You've been frozen for a while. There's bound to be unforeseen side effects.
Abi. Şuradan aşağı atlasak ölür müyüz acaba? Birazcık canımız azaldı. Hem RPG oyunu hem aynı zamanda aksiyon oyunu yani. First person shooter olayı da var yani işin içinde.
Hey, come here.
Ha şimdi bir diyaloğa girelim bakalım.
You've tried the best now. <sighs> Now try the rest. Spacer's Choice. Oh, law, that stings.
Tamam diyor. Neye verelim buna? Sana ne oldu diye soralım.
We were out on patrol. I saw a marauder camp up in the hills. Thought I could take 'em. Then my gun misfired. Right through my side. I mean, what are the odds of that, right? Just barely scraped by with my life.
Silah yanlışlıkla ateşlenmiş orada falan.
Crawled in here and blocked off the exit with those canisters.
Bu da ilk yardım yapabiliriz abi. 5 medikal verebiliriz. Bu sayede bizi sever yani. Bir tedavi ihtiyacı var. Verdik abi. 5 tane medikal XP kazandık.
Looks like the bleeding stopped. I owe you one.
Kanaması durdu. Sana borçluyum diyor.
Hope you don't mind me omitting this little exchange from my report. Spacer's Choice doesn't like us accepting outside help.
Ona yardım ettiğimiz için bize şey yapacak. Sorular sorup sürekli diyaloğu inceleyebiliyoruz. Burada ne yapıyorsun diye sorayım.
Investigating an illegally grounded ship. All spacecraft must arrive and depart from authorized landing pads. That's board law, that is. Some hullhead grounded their spacecraft out in the open. That's a real good way to attract marauders. See those canisters by the entrance? Marauders come sniffing around in here, and I can take them all out with a single shot. Not bad, huh?
Abi diyaloglar çok uzun. Güzel de bir İngilizce gerektiriyor. Ben bunları tek tek size çevirmeye uğraşmayacağım şu anda. Bazen gireceğim işin içine. Ha mesela şimdi diyorum ki birisi diyorum gemiye diyorum. Birisi grounded demek şey demek galiba ya. Yere indirmek gemiyi galiba. Their ship. Gemilerini yasal olmayan yollardan yere indirmişler mi demek istiyoruz burada. I'll hunt them down. Senin için onları avlayabilirim gibi bir şey diyoruz galiba.
You'd better take my gun then. Careful, it's worth more to the company than I am. Here, you can have my saber too, for patching me up and all. All Spacer's Choice weapons are now 30% less likely to malfunction. You've tried the best, now try the rest.
Bize silahını verdi.
Spacer's Choice.
Evet, şu anda
Yes, nailed it that time.
silahını aldık.
Nerede olduğumuzu sorabiliriz falan. Neyse. Conversation'dan çıktım. Silahını aldık. Gidiyoruz bakalım. Atak diyor. Sol tuşla atak edeceğiz. Ama niye vuralım ki burada şimdi? Hiçbir şey vurmayalım. Şunları atak edip patlatsak mı acaba? Şurada da bir şey var. Şöyle bir atak edelim bakalım ne olacak. Tamam, burayı patlattık.
Oh, what just happened? Can you hear me?
Şu fare gibi şeyleri avlayabilir miyiz acaba? Buradan geçemiyorum. Buradan geçemiyorum. Şunlardan bir tanesini vursam mı acaba ya? Bir şey olur mu acaba? Kaçıyor ama hareket ediyor. Çok hızlı hareket ediyor. Şimdi onu ıskalamak da var. Bir şey oldu. Ha, Q'ya basarsan aynı Fallout'taki gibi şey yapacak. Tactical Time Dilation yapacak. Fallout'ta da daha farklı bir şey yapıyordu. Ha, bu şey gibi zaman yavaşlaması gibi bir şey olacak galiba Q'ya bastığım zaman. Mesela şurada ileride basalım bakalım. Orada kırmızı bastım. Q'ya basınca böyle oluyor. Yavaşlatıyor. Zaman yavaşlatıyor ve onu kullanmanın bir limiti var galiba. Beni vurma diyor ya. Aa, vuruyor. O bize vuruyor ama. Bunları lootlayabiliyor muyuz? Lootlarına bir bakalım. Şuna da bir bakayım. Bak çöküyor yere. Ölmek üzereyken çöküyor. Öleceğiz lan. Canımız çok azaldı. Bizim bir şekilde can doldurmamız lazım. Öldük. Evet, öldük. Ulan bir de game over diyor. En son checkpoint'e at işte bizi. Şimdi birazdan temkinli gideceğim. Q'ya basınca böyle oluyor. Ama sol üstteki Q barı azalıyor galiba. Bir şey oldu yine. Nereden vuruyor lan? Nereden vurduğunu anlayamadım. Map'te gözükme. Nereden vurduğunu anlayamadım. I'ya bas dedi orada. Bir şey oldu. Burada silah yerleri falan var. Abine şurada bak. Haritanın ortasına getireyim. Şuradan bir yerden vuruyor. Şuradan bir yerden vuruyor. Hah, buradaymış.
Tamam. Burada var mı bir loot gibi bir şey? Şunları E tuşuyla alıyorum. Aa, bu kilitli galiba. Alamadım, neyse. Şunları bir toplayalım. E'ye basılı tutuyorum. Staff varmış şimdi, aldım. Şunları da toplayalım E tuşuyla. Tuşlar aynı ya. Fallout tuşlarıyla aynı. Kontroller aynı. Oyunu sevdim ama. Lan gene öldük. Gene öldük. Bu First Aid olayını öğrenmemiz lazım abi. Yoksa biz çok öleceğiz. Bunu alamıyorum şu anda. Neden alamadığımı da bilmiyorum. Hop atladım. Canım gitti. Şu tarafta da bir yaratık var. Tamam. Her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Şu tarafa gidiyoruz. 141 metre diyor.
Hey! Get over here before you get yourself killed!
Bunlarla diyaloğa girelim mi?
Don't know where you came from, stranger, but you best keep your head down. There's marauders hereabouts, and worse, landing violators. Gall on that rung leech! Landing in the Vale without using an official Spacer's Choice landing pad. I'd slap him with a fine if it weren't for all these
Bak diğer çocukla bir hikayeye başladık ya, bunu bu hikayeye bağlıyoruz şurada.
Really? How is he?
Mağaranın içinde biri var dedim. Nasıl dedi. Ona yardımcı oldum dedim.
Shouldn't have done that. Spacer's Choice family ain't authorized to receive medical aid from off-brand physicians.
Birçok şeyin, NPC'nin hikayesi birbirine bağlanıyormuş bu oyunda, yani okuduğum kadarıyla.
We'll see him back to Edgewater, just as soon as I cross these marauders off with the swift, cost-efficient fury that's made Spacer's Choice the most trusted brand in personal defense.
Her birinde yaptığımız seçimler diğer NPC ile konuşmamızı etkiliyormuş.
I just need a couple of winks to catch my breath, stretch my legs some.
Yani çok güzel bir organize ağ örmüşler. Tamam. I'll do it myself dedim, geçtim. Biraz daha bir şeyler görmek istiyorum. Yani konuşmayı çok uzatmadım. Oyunun mekaniklerine biraz daha bakmak istiyorum. Çünkü diyaloglar çok iyi bu oyunda. Ama bunun için de bir İngilizce lazım yani. Güzel bir İngilizceye sahip olmanız lazım ya da arada bir translator'la çevireceksiniz olayı. Bak abi şey de çok iyi ya oyunun. First person shooter olayı da çok iyi. Ya harbiden zorlandım. Bak iki kere öldüm temin gördünüz. Bak sağdan da gelecek. Bunu vurayım. Şuradan da gelecek bir tane. Yani yaratıkların zekası da iyi yani. Öldüm mü? Ha ben onu kritik vurdum da öyle bir sahne geldi. Ben kendim öldüm zannettim. Evet. Gemiye gidiyoruz. Mağaradaki adam bu gemiden bahsediyor galiba. Gemi düşmüş falan hesabı. Bakalım. Level 2 olduk bu arada.
That this vessel contains no valuable plunder.
Tab'la diyor görebilirsin diyor. Bak 10 tane points gelmiş abi. Burada bir şeylere verebileceğiz 10 points. Diyaloğa bir tane verdim. Stealth'e vereceğim. 8 point daha kaldı. Range'de vereceğim. Range'de bayağı vereceğim yani. Diyaloğa vereceğim. Stealth'e vereceğim. Başka ne değişmiş ikinci level atladıktan sonra? Perks'ler gelmiş. Of of of, perks'lerin bolluğuna bakın abi. Abi sprint speed var. Şu sprint speed alacağım kesinlikle. Bir tane perks'üm varmış. Apply dedim. Başka ne var?
Şurada skill'de bir şey daha var. 10 tane daha point geldi. Range'de verdik bunu. Hepsini range'de verdim şu anda mesela. Tamam. Bir de Journey'de bir şey var. Ha, bunu complete ettim diyor. Görevleri de buradan açıp kapatıyoruz. Codex diye bir şey gelmiş. Bunları çözmek lazım. Neyse, buna çok bakmayacağım. Escape dedim.
Intruders are not authorized to access the Unreliable's amenities. Hello, Marauder. I am Ada, the autonomous. I detect an elevate jettison. You are still. I am incapable. I
Şu an rastgele basıyorum.
am programmed to take.
Yani bunun RPG olayını oynamak isteyen, yani role playing game olayını oynamak isteyen arkadaşlar için gayet güzel bir role playing bağlaması var ama ben oyunun role playing'ini göstermek istemiyorum size.
Well done. Unfortunately, our the main drive. The settlement. I have taken the liberty of printing this card.
Ben genel fight mekaniğini göstermek istediğim için şu anda video çekiyorum. Yoksa çok iyi yani bunun şeyi, RPG aşaması.
Thank you. Best of.
Open World bu arada oyun. Open World bir oyun.
Say, this wouldn't. And if
Yani mesela geminin içinde yaşadığımız olayı gelip de bunu anlatıyoruz burada. Bundan ona göre farklı görev zincirleri çıkabiliyor.
I'll wave. Edgewater. Now,
Bunlardan yan görevler falan alabiliyoruz bu arada. Almadık. Open World'de biraz gezinelim. Orada bir görev varmış zaten. Oraya bir gidelim bakalım. Şurada şöyle bir yol var. M var mı? Aa, çok güzel. Tamam, haritada var. Biz neredeyiz? Buradayız. Burası neresi? Emerald Vale Region. Başka map'ler de var tabii. Bu map'in sadece bir tanesi. Daha bir sürü map oluyormuş. Yani farklı dünyalara da gideceğiz. Yani uzay mekiğiyle diğer dünyalara gezip diğer map'leri de görebiliyoruz. Yani öyle, öyle de bir güzelliği var. Bak zaten gökyüzünde de bir uzay mekiği geçiyor zaten. Grafikler de çok iyi. Benim hoşuma gitti. Şuraya 200 metre bir gidelim bakalım. Şurada bir tane yaratık olacak. Yukarıda kırmızı gördüm çünkü yukarıdaki yön çizgisinin üstünde kırmızılar gördüm. Şuralarda yaratıklar var. Deminki yaratıklardan mı? Benziyor. Vandal. Bir sürü onlar.
Ne oluyor lan? Grafikleri gerçekten beğendim. Yani Fallout'tan daha tatlı grafikleri var. Oyunun first person shooter olayı Fallout'tan daha tatlı ve RPG'si de Fallout'tan daha iyi bu arada. Gerçekten çok iyi bir role playing game. Bu da Max Payne diye bir oyun vardı eskiden 20 sene önce. Oradaki o yavaşlatma motorunu çok sevmiştim. İlk defa oyunda kullanmışlardı. O zevki bana tekrar yaşattı. Q tuşuna basarak giriyorum o moda. Bunlar düşman mı dost mu?
Oh, hey, where'd you come from?
Bunların hepsinde diyaloğa girebiliyorsunuz ve her birinde girdiğiniz diyalog bir sonraki NPC ile gireceğiniz diyaloğu da etkiliyor. Şu anda Emerald Vale'e girdik. Emerald Vadisi. Emerald neydi lan? Zümrüt müydü? Yakut muydu? İşte Yakut Vadisi ya da Zümrüt Vadisi. Emerald hangisi hatırlamıyorum. Emerald yeşil olan mıydı? Yeşil olansa Zümrüt. Zümrüt gözlüm falan diyorlar ya. Yakut kırmızı. Aynen Yakut değil. Değil mi? Emin değilim. Yorumlara yazarsınız. Hangisi neydi? Şu anda hiç onu ayıkamıyorum. Bak o yeşil şeye doğru gidiyorum. 20 metre kalmış görevle ilgili bir şey. XP aldık bu arada. Bunların bak bu NPC'lerin hepsinde değişik yan görevler var. Ve her birinin yan görevi bir diğerini etkiliyor. Terminal menüsü Fallout'a benziyor. Burada bir şeyler var. Aldık. İnvertörümüze geçti. Grafikler çok bayıldım. Grafikler çok iyi. Ha, buradan bir şeyler satın alabiliyoruz. Abi müziklerin şeyi bile yani kategorisi, tarzı bile Fallout'a benziyor ya. Fallout oyunun çok daha iyisi yapmışlar.
What do you think you're doing?
Bak diyalog kendisi otomatik başladı. Bak. Her birinin farklı olayı var.
Her orada seçtiğimiz şeyin senaryoya farklı etkisi var. Mesela lie used, yani yalan söylediğimiz için 70 XP aldık orada. Yalan söylediğimiz için. Yalanımıza da inandırdık bu arada. 4 metre şurada bir yerdeymiş. Şu yeşil şeyi bulmaya çalışıyorum da. Şuralarda bir yerde. Şimdi buraya bir girelim bakalım. Ha, bulduk. Asansörle yukarı çıkıyoruz. Şu inventory'e bakacağım. Inventory bu biziz. Oo, üstümüzde de şey var ya. Son elbisesi, robot elbisesi gibi bir şey var. Kablolar mablolar çıkıyor. Şu kabloyu şuradan alıp şuraya takabiliyoruz mu? Bunlar da backpack'imiz. Şöyle değiştirelim. Mesela bunu giyiyor. Ya da bunu giyiyor. Bu aslında daha fazla armor veriyor ama başka neler var? Stealth skill var. Bunda ne var? 3 armor veriyor. Teknisyen skill'i var. Şu stealth skill olanla devam edelim ha. Peki biz karakterin içinden çıkıp third person view moduna geçebiliyor muyuz acaba?
This whole The grease monkey. Seems we've got a guest.
Onun olup olmadığını anlayamadım.
Really now, Parvati, I do wish you'd spoken up. I do apologize. I was given no forewarning of your arrival, or I might have welcomed. I'm Reed Thompson, Outpost Administrator. I must say, wearing a Marauder's outfit is in very poor taste.
Mesela onun kim olduğu ile ilgili bir diyaloğa girdik şu anda.
I do wish you'd show your uniform a little more respect. Of course not. I don't have that kind of luck. Seems I allowed my excitement to... I understand. Outside... Trust... There's... I...
Diyalogları atlıyorum arkadaşlar.
You...
Bu oyunu böyle uzun uzadıya oynamak lazım. Saatlerce çekmek lazım. O diyalogları tek tek açıklamak lazım.
The people... My whole...
O zaman çok daha zevkli olur.
Speak to their leader, Adelaide. Tell her the powers about...
My dad?
You...
Gayet zevkli oynanabilecek bir oyun.
Great!
What?
Tamam. Mesela bir de şöyle bir şey var. Mesela bunlar questleri veriyorlar ya. Bunları da öldürebiliyormuşuz yani. Bir daha bunu öldürünce bununla ilgili quest yapısına giremiyoruz. Bu arada bak bu kızın babası o. Tamam mı? Kız bize katıldı. Sol tarafta partide health barını görebiliyoruz. Kız bize katıldı. Ben şimdi mesela kızın babasını vurduğum zaman bu kız bana yardım mı edecek, bana saldıracak mı? Benim partimde olduğu için bana yardım edecek mi? Onu çok merak ediyorum. Ateş edeceğim. Guardlar da beni hemen öldürecek muhtemelen. Ve videoyu kapatacağız zaten şimdi. Kız kime yardım ediyor? Kız bize yardım etti değil mi orada? Gördünüz mü guarda vurdu. Kız guarda vurdu değil mi? Gördünüz. İşte oyunun burada şeyi var. Koptuğu nokta. Bunu akıl edememişler. O kızın babasıydı. Ben kızın babasına ateş ediyorum. Tamam mı? Kız beni korumak için guarda veriyor. Bunu yazılımcı bunu akıl edememiş.
Burada puanını kırdım abi. Bunu düşün abi. Sen mükemmel bir RPG oyun yapıyorsun. Role playing game yapıyorsun. Bunu düşüneceksin. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Ama ben tam göremedim sahneyi. Kız bana mı yardım ediyordu, babasına mı yardım ediyordu göremedim. Videoyu izlerken bakarız. Yorumlarda bekliyorum. Siz ne diyeceksiniz bu konuda? Yani bu color hakkında ne diyeceksiniz ya da bu yapı hakkında ne diyeceksiniz? Bu kadar mükemmel bir oyun. Bu oyun bu arada çok mükemmel bir oyun. Bu kadar mükemmel bir oyunu da böyle bir açık verdiği için siz ne dersiniz? Yani izleyip de göreceğim bu arada yani <laughs> emin de değilim. Çok hızlı gelişti olaylar. Bakacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bakacağız. Bakacağız. Ha, videoyu durdurmam lazım.